Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizlere sevilen oyuncu Gökberk Demirci'den yepyeni haberler getirdim. Bildiğiniz üzere yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yeni bir filmle ekranlara dönüyor. Filmin çekimleri başladı ve tüm hızıyla devam ediyor. Son Nefes Çanakkale filminde başrol oynayacak olan Gökberk Demirci'nin bu kıyafetlerle olan paylaşımları izleyici tarafından yoğun ilgi gördü ve çok beğenildi. Son Nefes Çanakkale filminde yakışıklı oyuncumuz savaş döneminde yaşayan bir askeri canlandıracak ve savaşın zorluklarını ekranlara taşıyacak. İşte sizler için filmin kamera arkasından özel görüntüler, yepyeni paylaşımlar videomuzda. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.